Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoya karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu videoya daha çok like gelsin. Bugün WHACK YOUR EX oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün ne yapacağım? Tabii şu adamı ve şu kadını döveceğiz arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlayalım. Ya da dur önce yumruktan başlayalım. Yumruk. O kadını iyi vurdu. <laughs> Arkadaşlar bu kadar iğrenç bir şey olamaz. Zaten reklam çıkıyor. Reklamlı bir oyun bu. Şimdi olduğu gibi yani mesela. Kadın çatır çatır. Ne yapıyor? Neyse. Bunu niye izlemek istiyorum? Ya bu kadar iğrenç bir şey olamaz. <laughs> Arkadaşlar bir de yumruk attığı zaman adamın şapkası nereye gidiyor? Onu merak ediyorum. Gözümü adamdan ayırmayacağım. Ha, galiba kadının eline geçiyor. Bakalım. Aa, bu kesin atom bombası. Kesin atom bombası. Aa, sadece bir damla su damlası. 3. Bakalım bunda ne oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar galiba kan atıyor. Bilgisayarda bu kahverengi renkte ama bakalım bu neymiş. Araba aldım kredi kartımla. Oha, niye adamı eziyorsun? Şimdi bu ne? <gasps> Aa, ne oldu? Ne oldu be? Aa, ablası geldi. Bu adam da birazcık zor durumda. Aa, kapı. Ay, gözüne hiç öyle yapılır mı adamın? Neyse arkadaşlar, şimdi bunu deneyelim. Bakalım bu neymiş. Ben zaten tablette oynadığım için. Öyle işte. Oo, ne yaptın? Baba? <laughs> Arkadaşlar baba diyor. Bakalım şu. Aa, bu ne? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor ya? Böyle bir şey olmaz. Ha.
Niye o kadını bırakıyorsun, diğerini yapıyorsun? Zaten bu kadın pislik bir kadın. Bakalım. Ha, şimdi ipin üzerinde adam. Kadın da güvenli bir şeyin üzerinde. Yani o da tehlikeli. Kadının durduğu şey de tehlikeli. Aa, şapkasını aldı. Aa, şapkasını <coughs> giydi arkadaşlar. Ben bu aralar hastayım ha. Neyse buna bakalım. Kalpli örümcek aldım. Bak. Büyülenmeye hazır ol. Arkadaşlar kalbi hayır. Oh. Yuh. Yuh be arkadaşlar, şu ayıcık resmine bakalım. Aa evet. Beyin. Oh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayıcık da her şeye gerekir yani. Yani ayıcıkla yapılacak daha çok şey var. Dur bir dakika. Bunu izlemek istiyorum. Evet. Bakalım arkadaşlar. Alt tarafı maç izleyecekti adam. Adama da attı arkadaşlar. Aa dur. Ah. Ha, unutmuşlar. Adam altı üstü maç izliyordu. Dur. Evet, hediye verdi kadına. Ben ne olacağını biliyorum. Bu sefer kadın çok kötü bir durumda olur galiba. Adam mı giyecek? Ha, adam giydi. Kadın? Kadına ne oluyor? Oha! Kadını öldürdü. Ha, al kalp veriyor sana. Kalbimize geldik sırada. Aa, çikolata veriyor sana. Aa! <laughs> Arkadaşlar bilgisayarda da kafasını kesiyordu. Şuna bakalım bir. <laughs> Arkadaşlar. Bunu bir daha izlemek istiyorum. Ha. Ayakkabı tuşuna basalım. Aa, bu ne koltuk? Ya da sandalye de olabilir. Kadının ayakkabısını çıkarıyor. Diğerini de çıkarıyor. Bakalım şimdi ne olacak? Dur bir. Şeylere dokunmayalım arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar! Kadının ağlaması çok komik. <laughs> Arkadaşlar. Bu kadının ağlama şekli çok komik. Videoyu baştan sarıp da izleyebilirsiniz. Durumunu izlemiştik. Bunu izlemiş miydik? Bakalım. Evet, bu adam. Evet, boks eldiveni.
<laughs> Şuna bakalım. Kesin maymun yine bir kötülük yapacak. Sesini açalım bayağı bir şunun. Ya da dur biraz kısalım şunu. <laughs> Arkadaşlar kadın düşüyor. Bilgisayardan da kadın ölüyordu. Aa, ayakkabıları düştü. Bakalım bu neymiş? Aa, adam buna şey vardı, tuğla vardı, bir de küreye benzer bir şey nerede vardı. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Oha, oha, adam ev yapıyor. O Amerika'da yaşıyor bunlar. <laughs> Arkadaşlar. Gülünecek bir şey bayağı galiba. Yani sizin için öyle gelmeyebilir ama bakalım başka şeyler denemiş miydik? Yok arkadaşlar, başka şey denememiştik. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de beğendim. Bay bay arkadaşlar.